Tabii bizim dini kurallarımız kitap, sünnet, icma ve kıyas-ı fukaha olmak üzere dört tane kaynağa dayanır. Bununla birlikte, yani bu kaynaklarla birlikte kitapta, sünnette, icmada yer bulamadığınız hususu bir insanın uygulamaya geçirmesi asla mümkün değildir. Esasen bu kaynaklardan da bunların dışında da bir mesele olması da mümkün değildir. Yani bizim dini ölçülere bakışımızın tarzı bu. Fakat bütün bunlar iki ana temelden kaynaklanır. Yani kitap, sünnet, icma, kıyas iki temel esastan kaynaklanır. İslam'da iki tane temel esas vardır. Bunun biri nübüvvettir, diğeri de velayettir. Nübüvvetin başı Hazreti Fahri Alem Efendimiz'dir. O kitabı getirdi, ortaya koydu. Uygulamasıyla biz sünnet dediğimiz, sünni dünyası sünnet dediği, zaten veda hutbesinde Hazreti Fahri Alem bir rivayete göre bu, diğer rivayete göre Kadrum'da Cenab-ı Peygamber Efendimiz, ben size iki tane emanet bırakıyorum. Bunun biri Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri Ehli Beyt'im, itretimdir. Yani bu şu demek oluyor. Bir kaynak Kur'an'dır, nübüvvetin. Gene nübüvvetin diğer kaynağı Ehli Beyt'tir. Ehli Beyt'e Sünni uleması sünnet şeklinde bir teville ifade getirmişlerdir. Bendeniz bunu veda hutbesini hazırlarken tabi sünni kaynaklardan meseleyi ele alıp tezimi takdim ettiğim için birisi Kur'an'dır, diğeri sünnettir şeklinde ifade ettik. Ama meselenin orijinal şekli, ben size iki emanet bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri benim ehli beytimdir. Demek ki ehli beytin kalıplarına uymayan sünnet, sünnet değildir. Yani Resulullah'ın yaşadığı sünnetin kabul edilebilmesi için bunu biz Hazreti Fatıma'da kadın olarak görmemiz lazım. Hazreti Ali'de erkek olarak görmemiz lazım. Torunları Hasan ve Hüseyin'de görmemiz lazım. Diğer insanlarda biz bunu görür ifade edersek, onlar demek peygamberi bu saydığımız eşhas kadar tanıyamazlar ve anlayamazlar. Hayatlarına bunu geçiremezler.
Yani bunu hayatlarına geçiremezler. Veya geçirseler ifrata giderler, tefritte kalırlar. Onlar da hep peygambere bakarak, ehli beytine bakarak kendilerini düzenler ve düzeltirler. Şimdi sizin sorduğunuz soruya gelince, eğer efendim seçilmişlik konusu velayette bir insan seçilir mi? Efendim nübüvvette bir insan seçilir mi sorusu ise elbette ki hiç kimse çalışarak bu makamlara gelemez. Yani siz ağzınızda kuş kapsanız, dünyanın en mükemmel insanı olsanız, Allah size bu rütbeyi ihsan etmedikten sonra sizden nebi olmaz. Zaten Kureyş'in de asıl derdi burada. Ya bu kadar ulular varken, şöhretler varken, güçler varken, herkesi sözü geçen insanlar varken bu yetim çocuk da nereden çıktı? Efendim Allah bunu seçti, onu seçmez beni seçer. Seçseydi beni seçerdi. Zaten müşrik dediğimiz insanların derdi Allah'la değil. Allah'ı kabul ediyorlar. Kabul etmedikleri peygamber. Peki onun nesini kabul etmiyorlar? Biz ondan daha üstünüz, daha güçlüyüz, daha vasıflıyız, daha önde vesaire. Tabi velayete sıra gelince o da farklı efendim bir kulvar, velayet kulvarı. Velayet kulvarını da onun başındakini de seçen Allah'tır. Ve onun devamını temin eden Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de iki ana unsur kutup buluşuyor. Birisi nübüvvet kutbu, diğeri velayet kutbu. Ama dinin devam edebilmesi için nübüvvetin ve velayetin de devam etmesi lazım. İşte kadruhum denilen yerde Hazreti Fahri Alem Efendimiz'e inen ayet, ben size dininizi tamamladım. Din olarak size İslam'ı seçtim ve ondan da razı oldum. Bununla beraber nübüvvetin kapısı kapanıyor. Şimdi nübüvvetin kapısı kapanıyor ama bu sırların açılması lazım. O sırların açılabilmesi için de hemen velayet dönemi devresi başlıyor. Yani o nübüvvetin ahlakını ahlaklanmış, Allah'ın ahlakını ahlaklanmış bir şahsın o işi devam ettirmesi lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hâzihil ümmeti erba'ûne alâ huluki İbrahim.
Ve seb'atu ala huluku Musa ve selâsetu ala huluku İsa ve vahidun ala huluku Muhammed Mustafa sadatul halk ala meratibi. Ümmetim içinde diyor benim her dönem Hazreti İbrahim'i temsil eden 40 dost, Musa'yı temsil eden 7 tane Allah dostu, İsa'yı temsil eden 3 tane Allah dostu ve beni temsil eden bir hak dostu vardır diyor. Bunlar mertebelerine göre insanların efendisidir. Bu nübüvvet yolunun devamı işte bu insanların velayetiyle oluyor. Bunlar nebi değil ama nübüvvet onların velayet nuruyla beraber ta günümüze kadar geliyor. Ha şimdi bunlar efendim nasb edilmiş midir, seçilmiş midir? Yoksa demokratik yolla biz Müslüman olarak geldik, kitaba, Kur'an'a, sünnete, yani Ehl-i Beyt'in yaşantısına baktık, dedik ya bu Nihat'tır. Tamam, Nihat'ta karar kılalım. Hayır, Nihat değil. İşte Turan'dır, Turan'da karar kılalım. Hayır, Hacı'da, Hacı'dır, Hacı'da. Böyle bir demokratik manada bunun halleri üstündür. Bu ötekinden daha iyidir şeklinde bir uygulamada İslam'da yoktur. Yani demokratik anlayışla beraber biz devam eden velayeti seçmemiz, o insanı teşhis edip tespit etmemiz mümkün değil. Peki bunu kim seçecek? Bu seçilen insanları kim seçecek? Nasbedilen insanları kim seçecek? Bir, Allah, iki, onun Resulü. Peki ondan sonra seçilmişlik nasıl olacak? Öyle ya, Fahri Alem Efendimiz Darul Beka'yı rihlet etti. Göçmeden bu işi devam ettirecek olan velayetin başını seçti. Peki ondan sonra siz diyorsunuz ki kıyamet sabahına kadar bu gidecek. Onu kim seçecek? Ha, peygamberin yerine bektiği seçilmiş, o seçilmişi seçecek. Onu nasbedecek. Ondan sonra onu nasbedecek. Nitekim hadis-i şeriflerde Hazreti Fahri Alem Efendimiz bunu net olarak ortaya koyuyor. Bizim İmam Ali eserimizde olsun, Hazreti Fatıma Zehra anamızın eserinde olsun, bütün bunları geniş bir tarzda ortaya koymaya çalıştık. Ve de burada anlaşılmayan hiçbir konu yoktur. Şimdi ama efendim icma vardır burada. Biz işte geldik bir araya, bu seçilmiş olanın yerine kendimiz bir tane seçtik. Ülema seçti, fukaha seçti, ümera seçti, seçtiler. Ha, o nasb eden şahıs seçmedikten sonra onların seçmesi de hiçbir işe yaramaz.
Hani bazı olaylarda el vermek vardır. El vermeyi yetkili olmayan, el vermeye yetkili olmayan bir insan gelse dese ki efendim ben de size el veririm. Ya nasıl bu? Bizim köyün halkı beni seçti ki el ver diye veya bölgenin halkı. O bölgenin halkının sana el verdi yetkisini vermesi hiçbir şey ifade etmez. Mesela Güneydoğu'da akrep seni bir misal olsun diye veriyorum. Akrep ısırsa seni, hatta yılan da ısırsa o bazı ağzı dualı insanlara el verilmiştir. Onlar giderler artık kendi usulleri neyse onu uygular, o zehri vücuttan çıkartırlar. El vermek bu kadar önemli bir iş. Şimdi biz dedik ki o adam olmasın. Bu el verilen olmasın. Yani nasbedilen adam olmasın. Kim olsun? Canım Türkiye 75 milyon, 75 milyonun seçtiği insan olsun. Ne yapar? O insanı ölüme göndermekten başka bir şey yapamaz. Niye? Bu yetki onda yok. Siz onu demokratik mantıkla o manevi makamı, gücü ona veremezsiniz. Ha bunların içinde bir tanesi var ki bu gücü ona kazandırıyor. Allah mührü ona vermiş. Anlatabildim mi? Olay özetle bu. Onun için günümüzün en büyük problemi de bu. Seçilmişliği arka plana atarak kendi demokratik anlayışlarıyla her şeyin en güzelini, en doğrusunu bulacaklarını zannetmeleri. Canım bak, canım onun anlayışı gibi benim de anlayışım var. İşte ben medresede okudum, ilahiyatta okudum, doktorasını yaptım, üstüne gittim. Çok da araştırmalar yaptım, 50 tane, 100 tane eserim vardır. Görüşlerim doğrudur, meşhurdur. Ama dediğim gibi bu işte yetkili değildir. Bu konuda yetkili değildir. Mesela idare de yetkili değildir. İdarede bir insana yetkili olabilmesi için mutlak surette İslam'da seçilmiş olması lazım. Nasbedilmesi lazım. Canım ona gerek yok. Niye? Biz baktık kitaba uydu, sünnete uydu. Bir de ulema getirdik bir araya, bir de bir icma yaptık. Buna da uydu. Ama o seçilenin seçtiği olmadığı için bunun hiçbiri olmadı. Anlatabildim mi? Yani meseleyi daha iyi kavramak için bu kadar genişleterek mübalağa cihetinden anlatıyorum ki tam anlaşılsın. Bilmem anlaşıldı mı?
Çok güzel anlaşıldı.
He.
Evet, buyurun.
Yani onun için İslam dünyasının benim görebildiğim kadar en büyük problemi seçilmişlik, nasbedilmiş kavramını Birçoğunun anlamaması veya inkar etmesi, karşısında durması, hak sahibi seçilmişken onun arkasındakine cahil insanların kafir demesi, öldürülmesi vaciptir demesi. Bugün maalesef bu gerçeklerin çatıştığı, yoğrulduğu bir ortamda, yanlış bir ortamda yaşıyoruz.
Evet.
Allah ümmeti Muhammed'i ayıktırsın.
Ayıksın, evet.
Efendim, dolayısıyla bu yanlış oluş kalkıyor bize efendim o mezhep bu mezhep şeklindeki değerlendirmelerle sanki Allah indinde makbul olan insanlar indinde meşhur olandır. Öyle bir şey yok. Allah indinde makbul olan senin hiç kabul etmediği bir çöpçü de olabilir. Hiç beğenmediğin bir işçi de olabilir. Ha sen çok kabul ettin, saltanatlıdır. İşte sokakta yürüdüğü zaman yerler salınır, azametlidir, bilgilidir, alimdir dersin. Allah'ın indinde de belki hiçbir şey şerefi, izzeti yoktur. Bu olmaz ama, yani böyle bir şey olmaz ama eğer o seçilmiş insanın mesleği bu da onun yanında o aynı işi yüklenmeye çalışırsa ondan da aşağıdır. Yanlış anlamayın. Anlattığımdan da aşağıdır. Ne biçim alim ki Allah'ın seçtiğini kabul etmiyor. Ne biçim alim ki, ulema ki, ulema sınıfından ki peygamberin nasbettiğini kabul etmiyor. Onda dağ gibi bir enaniyet var. O kendi nefsine, kendi çıkarlarına, ilimde kılıfını buluyor, o şekilde önüne koyuyor. Tasavvur ettiği cinayetleri o ilim perdesi altında maalesef hayata geçiriyor. Bizim işte saltanat dünyamızda bunu gördük. Çocuğunu öldürüyor, kardeşini öldürüyor, babasını öldürüyor. Ve bu kamunun menfaati için hayırlıymış. Burada saçmalık olur mu ya? Katilden imam olmaz. Bunu kafamıza koyalım. Ya katil adam kan dökmüş, imam, ondan imam olmaz. Adamın işi gücü büyü sihir, kendine manevi bir süs vermiş. Soruyorsun ne ile meşgul oluyor bu adam? Bunun nefesi güçlü inşallah. Güçlü nereye? İyi büyü yapıyor. Hava silmini iyi biliyor. Bizde derler ya, postu bile yürütür. Onun mesleği şeytanlık.
Allah'ın indinde şeytanlık gibi görülen hususlar yaptığı icraatlarla halkı etkisi altına aldığı için ha imam bunlardan da olmaz, yanlış anlama. <laughs> Doğru, postu yürütür. Ama maalesef insanları yürütemez. Mühim olan insanları idare etmek, sevk etmek, yürütmektir. Bunu yapsa yapsa Allah dostu, Allah'ın Resulü'nün nasb ettiğinin nasb etmiş olması gereklidir ki o ancak bunu yapabilir.